Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit düşen Astsubay Çavuş Yusuf Ataş'ın duygulandıran vasiyeti tüm Türkiye'yi ağlattı, gözyaşlarına boğdu. Biz de bugün ana haberi şehidin son sözleriyle açtık. Boynumuzun borcu başlığıyla. Çünkü eminiz izleyen herkes, kalbi Türkiye ile çarpan her insan yüreğinde aynı duyguyu hissetti. Vatan borcu. Şehit Yusuf Ataş bu topraklara borcunu ödedi. Sıra Türkiye'de. Şehidin vasiyeti boynumuzun borcu. Şehit Astsubay Çavuş Yusuf Ataş'ın cenaze töreni memleketi Elazığ'daydı. On binler kahramanı dualarla son yolculuğuna uğurladı.
Henüz yirmi bir yaşındaydı Astsubay Yusuf Ataş. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekatı'nda görevli kahramanlardan biriydi. Teröristlerin saldırısında ağır yaralandı, kaldırıldığı hastanede şehit düştü.